3, 2, 1.
Yepyeni bir videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da aktiflik durumunuzu nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, bu durum nedir? Arkadaşlar, siz Instagram'a girdiğiniz zaman sizi diğer kullanıcılar aktif olarak görür. Eğer Instagram'dan çıkarsanız internetiniz açık olduğu sürece yine arka planda aktif olarak gözükürsünüz. Bunu nasıl kapatacağız? Arkadaşlar, öncelikle Instagram'a giriyoruz. Buradan aşağıdan profilinize basıp üstteki 3 çizgiden buraya gelerek ayarlar ve gizlilik kısmına basıyorsunuz. Şunu da bilmenizde önem var arkadaşlar. Instagram'ınızın güncel olduğundan emin olun. Buraya geldiniz arkadaşlar. Buralarda hiç boşuna aramamızın bir anlamı yok. Burada arama kısmı koymuş adamlar. Buraya arkadaşlar yazacağımız HR hareket durumunu göster. Bu kısmı gördük arkadaşlar. Bu geldiği zaman buna basıyoruz. Bakın arkadaşlar, bende de aktif. Buraya okuyalım şimdi. Hareket durumunu göster. Takip ettiğin hesapların ve mesaj gönderdiğin herkesin Instagram uygulamalarında en son aktif olduğun zamana veya şu anda aktif olduğunu görmesine izin ver. Bu kapalıyken diğer hesapların hareket durumunu göremeyeceksin diyor arkadaşlar. Yani ne demek istiyor? Siz bunu kapatırsanız sizin aktif olduğunuzu da göremezler. Siz de bir başkasının aktif olduğunu göremezsiniz. Aşağıdaki ne arkadaşlar? Birlikte aktif olduğunuzu göster. Takip ettiğin hesapların ve mesaj gönderdiğin herkesin aynı sohbette ikinizin de aktif olduğunu görmesine izin ver diyor. Sen de onların aynı sohbette aktif olduklarını göreceksin. Yani burada demek istediğim arkadaşlar, mesaj gönderdiğiniz herkesi aynı sohbette ikiniz de aktif olduğunuzu görmenize izin vermeniz. Bu madde de bu. Siz bunu açabilirsiniz, kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ben açık bir şekilde kullanıyorum. Eğer siz bunu kapatmak isterseniz, yani şunu kapatabilirim ben de. Zaten bunu kapattığım zaman bakın ikisi de kapanıyor arkadaşlar. Ben de kapatıyorum mesela. Buradan tekrardan istediğiniz zaman açabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.